Evet, değerli Art T V izleyenleri, Attila İlhan'ın e, son derece ironik diyebileceğimiz bıyık altından gülen bir tarzda yazdığı ve aslında muhtemelen kendisinin de hiç mi hiç inanmadığı bir konuda e, millete bir doğrultuyu işaret ettiğini ve yüz milyonluk sanayileşmiş e, çevresindeki ülkeleri kendi himayesine almış, pazarı haline getirmiş bir emperyal Türkiye'nin e, kurulmasındaki nüfus ve demografi e, faktörünü vurguladığı yazısını mütalaa ediyoruz. Bakınız, Türkiye'de genellikle e, bu işin goygoyculuğunu yapanların kendi hayatlarına baktığınızda umumiyetle tam zıddına bir tutum görüyorsunuz. Onlar ana hedefe karşıdırlar. Şu halde Doğu Akdeniz'de çıkarları olan güçlerin, ki bunlar aslında Amerika ile Rusya'dır. Rusya eğer bekasını ve kuvvetini muhafaza edebilirse, bence o da şu anda bir soru işareti olarak durmaktadır. Yani aynı şeyi uzun vadede Amerika için de söyleyebiliriz. Fakat gerçekte Amerika daha ağır basmakta. Galiba Vladivostok zirvesindeki pazarlıkla Rusya'ya Güneydoğu Asya'yı bırakıp şu an için e, düşünüldüğünde gülünç denecek bir şey kalmış. Yani şimdi Rusya'nın Güneydoğu Asya'da ne gibi şu anda bir ilgisi olabilir diye düşünüyorum. Son gelişmelerin ışığında belki o zaman e, bu Vietnam mücadeleleri ve oradaki e, siyasi mücadelelerle Sovyetler Birliği'nin bir etkisi olmuş olabilir ama bugünkü vaziyete baktığımızda hadi Çin Min deseniz belki anlaşılır ama hiç Rusya ile bir alakasını kuramadım. Rusya'yı Güneydoğu Asya'ya bırakıp Doğu Akdeniz'i kendisine ayırmış bulunmaktadır. Aslında burada bile bir abartı bence söz konusu. Bugün itibariyle baktığımızda daha ziyade Girit'teki bazı e, donanma üslerini tuttuğunu ve Yunanistan'ın e, pek çok adasında üstlendiğini görüyoruz. Yani şimdi Doğu Akdeniz derken o bile e, buradaki kapsamı itibariyle Amerika'nın bugün bilfiil yaptığı şeyden çok daha e, geniş çizmiş çerçeveyi.
Şimdi mesela şöyle düşünülebilir. Kıbrıs vakti zamanında İngiltere'nin bir bütün olarak dominyonuydu. Osmanlı'dan bir punduna getirip almıştı ama İngiltere kendi sömürge imparatorluğunu kendi meşrebince tasfiye ederken Kıbrıs'ı büsbütün elden çıkarmamış da Kıbrıs'ın içerisindeki bir iki ufak egemen bölgeyi üs olarak tutmuş gibi düşünebiliriz. Bir, bir küçülme, e, downsizing şeyine girmiş ama Kıbrıs'ın bütünlüğü elde tutma gibi bir e, zorlama hamasiliğe düşmemiş demek ki. Şimdi halbuki buradaki şeye baktığımızda öyle büyük ve e, çerçevesi fazla e, tarif edilmemiş e, amaçlar var ki mesela Doğu Akdeniz. Türkiye'nin şu yukarıda vermeye çalıştığım güce ulaşmasından hoşlanmayacakları açıktır. Hoşlanmazsa ne yaparlar? Gerçekte bu sorunun cevabı çok kolay. Şimdiye kadar yaptıklarını. Bu da nedir dersiniz? Önce ve temel kural olarak şu. Kalkınmanızı endüstrileşmeye bağlamayınız. Ya da hafif tüketim endüstrisinden, turizmden, orman ürünleri endüstrisinden filan öteye gitmeyiniz tavsiyeleri. Arkasından şu. Yahu siz çok üremektesiniz. Hemen nüfus planlamasına geçin. Böyle üremekten kurtulun. Nüfus artışınızı yavaşlatın tavsiyeleri. Arkasından şu. Ordunuzu, donanmanızı güçlendirip de ne yapacaksınız? Hele bunlar için ulusal silah endüstrisi filan gereksiz efendim. Siz asker verin. Çünkü ucuza geliyor sizin asker. Bizde donanma var, füze var, nükleer silah var. Gerektiğinde biz sizi nükleer şemsiyemiz altına alırız. Tavsiye ve vaatleri. Kısacık bu özet bile bizim çeyrek yüzyıllık can dostlarımızın harıl harıl bizi deminden beri çizdiğim gelişme tablosundan nasıl uzak düşürmeye çalıştırdığını göstermiyor mu? Türkler kendi aralarında birbirini yer, doğru. Kimimiz özel sektörle, kimimiz bürokratik bir devletçilikle, kimimiz özgürlükçü bir sosyalizmle isteriz ama hepimiz ülkemizin o yüz milyonluk, o bağımsız endüstri ve silah gücüne sahip, o gelişmiş ülke olmasını isteriz. Aradaki tartışmalar yöntem tartışmalarıdır. Toplumsal gelişmenin olağan gereğidir. Oysa adamların karşı oldukları bizim hepimizin birleştiğimiz o ana hedef.
İşte o yüzdendir ki efendime söyleyeyim kültür gitti. O yüzdendir ki on iki Mart oldu. O yüzdendir ki efendime söyleyeyim hep o çıkmaz. Artık çocuklar bile biliyor ki Menderes de Demirel de Türkiye'nin ağır endüstrileşmesi konusunda Amerika ile ciddi çatışmalara düşmüşlerdir. <clears throat> Amerika'da onun denetimindeki uluslararası kredi kuruluşları da Türkiye için önemli ve ciddi sanayileşme tasarılarını kabul etmemekte, kredi vermemekte, yerine tarımsal bir kalkınmaya, hafif tüketim endüstrisini önermektedirler. Yine herkes biliyor ki Menderes de Demirel de Amerika'dan ve uydu kuruluşlarından umudunu kesince Rusya'ya yönelmişler. Bu ülkeden bu türden sanayi tesisleri için krediler almak istemişlerdir. Birincisi alamadan devrilmiştir. İkincisi almış, uygulamaya geçmiş fakat çok geçmeden süpürülmüştür. Peki e, süpürüldü de ne oldu? Yeniden geldi. Şimdi Cumhurbaşkanı oldu hatta. Şimdi netice itibariyle on iki Eylül'de atlattı. Ondan sonra başbakan oldu. Sonra Cumhurbaşkanı oldu. Peki süpürülen ve siyasi olarak tasfiyeye uğrayan bir kişi e, böyle bir geri dönüşü icra edebilir miydi? Süpürüldü diyor. Şimdi e, ondan sonra ne oldu peki? Başbakan oldu, Cumhurbaşkanı oldu.
Simsiyah çoraplara su geldi. Ay, ne yapacağız?
O zaman itibariyle belki öyle görünüyordu ama bir Hacı Yatmaz gibi ve on iki Eylül'ün darbesini de yemiş bir kişi olarak önce siyasi yasakları kalkınca tekrardan siyaset sahnesine döndü. Seçimi kazandı. Başbakan oldu. Sonra Cumhurbaşkanı oldu. Türkiye bugün o çıkmazı yaşıyor. Sovyetlerle yeni temaslar, yeni krediler düşünülmekte. Ruslar dolaylı bir yoldan Amerika'nın denetimine vermeyi kabul ettikleri bir ülkeyi sanayileştirerek ondan bağımsızlaştırmakta, buna karşılık kendilerine tehlikeli olmayacak bir bölge politikasını istemektedirler. Türkiye bunu benimsemiş görünüyor. <clears throat> Böyle olunca Artık senaryonun kimin tarafından ne için hazırlandığını hala düşünmeye gerek var mı? Senaryoyu daima aynı taraf hazırlamakta ama Türkiye içinde herkes onu işine geldiği gibi yorumlamaktadır. Yarın da ona bir bakarız, olur mu? Çok bilen çok yanılır. Üçüncü gazetemiz yine aynı gazete. üç Aralık bin dokuz yüz yetmiş beş Çarşamba nüshası. Attila İlhan'ın yine köşesini açalım. Bakalım orada ne yazmış. İnönü Diktası dönemi. İnönü Diktası dönemi diyorum. İnönü Atatürkçülüğü diyorum. Bazıları özellikle İsmet Paşa'yı Menderes'in çoğunluk tahakkümüne karşı özgürlük meleği olarak tanımış kişiler bozuluyorlar. Önce ben de onlara bozuluyordum, sonra düşündüm, haksızım. İnönü Diktası dönemini sosyalist bilinciyle yaşamamışlardı. Değerlendirmeleri de yanlıştı bu yüzden. Kemal Paşa'nın ölümünden sonra İsmet Paşa'nın nasıl kademe kademe tek parti, tek şef, tek millet diye özetlenebilecek faşizan slogana doğru kaydığını, nasıl İsmet Paşalıktan milli şefliğe terfi ettiğini, nasıl C H P örgütünü devletin temel örgütü haline getirip halk evleri ve köy enstitüleri aracılığıyla ne türlü bir kültürel yönlendirme hareketine giriştiğini ya yaşamamışlar ya da farkına varmamışlar.
Bu bakımdan eğer eski sosyalistler benim tutuklunun günlüğünde dediğim gibi bir kırk karanlığından söz ediyorlarsa bu karanlığı sosyalist olarak yaşadıkları için ediyorlar. Bunun çok önemi vardır. O kadar vardır ki geçenlerde bir dost sosyalist sanatçı saydığı garip ozanların da endüstri şiiri görülmediğinden yakınıyordu. Kendisi de o dönemde aynı çevrede yaşadığından onları sosyalist sanıyor. Oysa kırk kuşağı ozanlarında fabrika şiiri olduğu gibi kitabının adını fabrika koymuş olan adam bile çıkmıştır. Özellikleri nelerdi? İnönü diktasının özellikleri nelerdir peki? A. <clears throat> Dış politikada ilginç bir tarafsızlık gütmüştür. İlginç değişim boşuna mı? Hayır. Herkes de biliyor ki el altından Almanlara sempati duyanlar az değildi. Özellikle <clears throat> Almanlar Sovyetlere saldırdıktan sonra Ankara ile Berlin arasında von Papen'in çabalarıyla epeyce yakınlık sağlanmıştı. Hatta Nazilerin Kırım'da kurdukları, sanırım Edige Kemal ile Cafer Seydahmet'in yönettikleri Kukla Tatar Cumhuriyeti'ni de çaktırmadan destekledikleri iddia edilmiştir. Bir yandan da müttefik, müttefiklerle kur yapılıyor, böylelikle tarafsızlık sağlanmış oluyordu. Yine de Türkiye'nin savaşa sokulmaması bu dönemin sanırım en olumlu yanıdır. B. İç politikada devlet kapitalizmi en aşırı uçlara yükseltilmiş, her şey jandarma denetimine alınmıştır. Bu denetim bir çeşit savaş ekonomisi gereği olarak sürdürülüyor. Tek parti, tek şef, tek millet sloganı o derece ağır bir cezalandırma sistemiyle herkesin üzerine çökertiliyordu ki, rejimin gözdesi seçkinlerin dışında taşra burjuvazisi, metropol burjuvazisi de bunaltılıyordu. Zaten varlık vergisi uygulaması komprador burjuvazisini iyice rejime düşman etmiş, bütün tedbirlerin önleyemediği kara borsa ise savaş sonrasının büyük tüccar ve sanayicileri için bir zenginleşme ve bir staj hizmetini görmüştür. Köşeyi dönme stajı. C.
Toplumsal politika tipik bir bürokrasi diktasının bütün özelliklerini taşımaktaydı. Bürokrasi her şeyi belirleyen büyük güçtü. Devlet fabrikalarında da özel işletmelerde grev yasak, toplu sözleşmenin adı bile suçtu. Ortada sendika mendika olmadığı gibi bu yolda herhangi bir girişim gayet ağır suçlamalara yol açabilir, büyük cezaların yığılmasına neden olabilirdi. Zaten bu dönem boyunca Trakya ve İstanbul, bir de sanırım Ankara sıkı yönetimden hiç kurtul- kurtulmadı. Polis vazife ve selahiyet yasasının ünlü on sekizinci maddesi gereğince en büyük mülki amir istediği adamı milli menfaatlere aykırılık gerekçesine dayanarak <clears throat> aylarca gözaltında tutabilir, mahkemeye sevk etmeden tutuklu sayabilirdi. Kimse de hesabını soramazdı. C'den sonra D'ye geçmiş. Ç'yi atlamış. Kültürel düzeyde diktanın resmi görüşü Tanzimat ve Meşrutiyet batıcılığından farksızdı denebilir. Bir yandan batılı Latin Yunan klasikleri, Batı klasik müziği devletin resmi müziği ve kültürü haline getiriliyor, bir yandan da halk evi folklorculuğu teşvik ediliyordu. O zamanın dergilerinde ki çoğunu halk evleri yayınlardı, koşmaya benzer şiirlerle eski Yunan mitolojisi üzerine yazılar yan yana çıkardı. Mesela Oktay Rıfat'ın Her koşmana bir öpücük var dedi şiirini bir hatırlayın. Sonradan sosyalist solun kendinden saydığı bir sürü aydın, sürü derken e, bir grup ya bir öbek demek istiyor. Bir sürü aydın Dikta'nın Kültür Bakanlığı'nda resmi görevli olarak çalışıyor. Sosyalist aydınlar ise duman edilmiş bulunuyordu. Nazım Hikmet, Kemal Tahir cezaevindeydiler. A. Kadir sürgündü. Abidin Dino sürgündü. Kemal Sülker, Lütfi Erişçi, Hasan İzzettin Dinamo sürgündüler. Bu liste çok uzatılabilir. Ayrıca en yumuşağından demokratik yayın yapan Tan Gazetesi, Yeni Dünya vesaire dört Aralık olayında paldır küldür yıkılmışlardı.
E. Basın özgürlüğü olmadığı gibi gazetelerin çıkması türlü koşula bağlıydı. beş bin liralık teminat gerekir, o zaman büyük para. Hükümet canı istediği zaman istediği gazeteyi istediği kadar kapatır, kimse de gık diyemezdi. Bu dediklerim hiçbir belgeye dayanmayan kırk karanlığını biraz genç sosyalist militan, biraz üniversite öğrencisi, biraz da toplumcu ozan olarak yaşamış bir adamın izlenimleridir. Peki böyle bir e, berbat idare varken acaba mutedil bir manda idaresi buna tercih edilmez miydi? Şimdi bununla e, tam bağımsızlıkçılık e, fikri e, çelişmiyor mu?